Ananızın bu terbiyesizlik.
Eziksiniz.
5 pire girip burada adamlıktan bahsediyorsun.
Aha bu kim?
Tige gir, sıralı giremiyorum diyor.
Bu ne?
Oğlum bu nesiniz lan siz?
Ağlama. Uçlara bak, işiniz yok mu senin?
Sıkıntı yok, bozdum onu. Al bir daha çektim onu piçi.
Gel gel gel.
O ne o? Lan bitirme lan.
Bitirsin lan, bitirsin, bırakın. Hak ettiler.
Ya, bitirmesin.
Hayır bitir. Heyecan yapma. Heyecan yapma, bitir dedim.
Bize ne lazım biliyor musun?
Ne lazım abi? Ne vereyim abime?
Bak
Ne vereceksin bana?
Ben sana söyleyeyim kardeşim. Berat Eydora alacak. Eydora. Sen Hilda.
Aynen. Sen Vexana.
Yok ben Cavit.
Basalım diyorsun.
Aynen.
Basalım diyorum abi.
Sert diyorsun.
Tabii.
Pompa diyorsun.
Kesinlikle birader.
Ağzına sıçalım diyorsun.
Kesinlikle oruç moruç kalmasın.
Bozalım. Devam.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Beyler ben ne alıyorum biliyor musunuz mu?
Ne alıyorsun?
Çok da şaşırmamanız lazım.
Hilda.
Hala günde 3 kere mi?
Oğlum benim Minstar oynayasım var ya.
Ne? Minstar mı?
O da güzel darlıyor ya.
Berat görme... Aa, kız gördü, sıçtık. Anasını
Küfür yok beyler, küfür yok.
Berat kızı gördü yine.
ya, Şu oyuna dedim ki bir defa hani şöyle takas olayı olsun ya. Son dakika böyle seçim ekranındayken karşıya atabilsin beni ya.
Kanka bedelini ödeyeceksin.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bir de kızıl ha Berat.
Ya siz ipneler ne kadar sapıksınız ya.
Lan bir de bizim takıma baksana abi.
Bizim takım Allah'ın belası.
Berat sana üzücü bir haberim var, basmadılar.
Denk gelir belki. Dur bakayım. Daha iyisi.
Hadi buyurun.
Allah belanızı versin beyler.
Şu birlikte yola çıktığım arkadaşlarıma bak.
Ben ne alayım, ben ne alayım?
Bir dakika bir dakika, ben bir duygusal bir an yaşıyorum beyler.
Öyle bir kader ki bu. Öyle bir...
Ne yapıyorsunuz lan kader mahkumları?
P'si büyük olsun.
Bak sen paşama ya.
Ha. Beyler beyz atmayı unutmayın, tamam mı adamın üstünde?
Tabii. Zaten bak şöyle düşün. Bir yemek tuzsuz olur mu Murat'ım?
Yok. Ama ben genellikle tuzlayarak seviyorum. Berat.
Tuzlamayarak.
Dayanamam ben bu gidişine. Nı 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 nı.
Beyler hepsi geliyor amına koyayım. Arkamıza
Bu kim lan? Bu kim oğlum?
Beş geziyoruz oğlum.
<laughs> Dayanamam
Gir. Ben geleni çekeceğim hemen.
Ananızın.
Oğlum adamı çok iyi çektim ya.
Gel adam esmer toplar atıyor. Bu kim abi? Bu kim abi? Bas! Vur! Amına!
Utanmazlar. Çek çek. Kürşat çek şunu.
Ama nasıl gelmedi o? Kanka oyun baklı. Oyun baklı. Oyun baklı.
Oyun bak. Bak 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 bak.
Beyler yanına niye base atmıyorsunuz?
Alındım, gücendim.
Üste kız var. Üstteki kızı kessek mi? Gel.
Gel. Gel. Gel.
Toplan. Terbiyesiz.
Yanıma. Aşkım yanıma Tigreal al, ayrılma yanımdan.
Bas!
Ananı.
Oo.
Hı hı hı.
E e
Gel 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 gel. Ben kesin
Amına.
e.
size base atıyorum abi.
Eller oynasın, eller diller kaynasın diller.
Gel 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 gel. Julian geliyor, Julian geliyor. Burada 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 burada.
Beyler farma alsaydı. Bari farma.
Bas!
Bu terbiyesizlik. Gel gel bir daha.
<laughs>
Yazınızın renginden bayan olduğunuzu anladım.
Arkadaşlar karşıda ananı ne yaptı bu?
Berat, Berat yazsana.
Ne yaptı bu?
Berat yazsana. Berat yazsana. Kusura bakmayın hanımefendi yazsana.
<laughs>
Dur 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 dur, savaş savaş daha önemli.
Gel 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 gel. Gel gel çekeceğim gel.
Eziksiniz.
Beyler biz ne yapıyoruz?
<laughs> Aa bu kim?
Gel gel gel. Javi çok kasmış. Javi çok kasmış. Gel gel aşağı aşağı aşağı.
Bir dakika, ilk önce Blues'unu alalım oğlum. Nasıl bir saygısızlık? Lan!
Aa.
Hepinizi s**eceğim, zamanı var.
Beyler onlar da 5'lediler. 5 pire girip burada adamlıktan bahsediyorsunuz.
Aha bu kim? Bu kim? Bas!
Hadi.
Ondan satayım.
Eller oynasın, eller diller kaynasın diller.
Turtle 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 turtle. Jav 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 çok şımardı. Yavşak. Oyundan haberi yok. Gelin.
Amına!
Küfür yok beyler, küfür yok.
Jav Jav Jav. Bence de Jav. Bence de Jav. Turtle mırtle değil.
Marshmallow gel.
Oyundan haberi yok adamın.
Gel.
Kes onu kes. Bir de savunma çıkmış.
Abi.
Hu hu hu.
<laughs> Dur, bu da yok, bu da yok. Gel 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 gel.
Geldi.
Turtle almam. Julian'ı kes. Biz kimi kesiyoruz oğlum?
Turtle.
Gel gel gel.
Hepsini hepsini.
Gel gel gel. Gir gir gir. Tige gir. Tige gir. Tige gir.
Tige gir, sıralı sıralı giremiyorsun diyor.
10 10 dakika base atacağız üstünde.
Aha.
Bu ne?
Oğlum bu nesiniz lan siz?
Woo!
Oğlum tiplere bak.
Amına!
Hu hu hu.
Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller.
Abi yeter, doldular gel.
<laughs> Tig'de var ya. Tig'de var ya küfür etmekten oruç borcu kalmadı.
<laughs> Ağlama. Yaz yaz ağlama. Ağlama.
Şey o kızın yanında eziyoruz yani. Anlıyorsun o yüzden.
Ağlama. Yaz yaz ağlama falan yaz.
Bak şimdi bak.
Tamam buna oyun sonu sur verelim.
Gel.
Ağlamasın.
Amına.
Hu hu hu.
<laughs>
Ben çok sevdim bu işi.
Çık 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 çık. Geri çık geri çık geri çık. Ultim 10 saniye.
Kolaysın.
Gel gel. Gel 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 gel. Julian ne yapıyor beyler? Julian bize ihanet ediyor.
<laughs> Utanmıyor falan diyor
Gelin.
Ez.
bana. <laughs> Çok zevkli eğleniyorum şu anda.
Gel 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 gel.
Ezvi.
3 dakikada
Ez.
Kanka.
yaptım seni. Sen de kolay oldun. Beyler çikiler. Tilt olmaya çok müsait bir adam ya.
Abi.
Gelsenize beyler. Beyler.
Beyler şunu kes, şunu kes, şunu kes. La şu maviyi al. Aha.
Beyler orası birazcık sibe... Oha ne yaptınız oğlum? Ne yaptınız oğlum?
Lanet.
Söyleyeyim mi?
Evet.
Tamam. Fena bir takım olduk biz ya. Bu iki kişi de bize ayak uyduruyor bildiğin.
Ezik Tigren. Ezik Tigren.
Yani chatten metten çekseydik bu kadar ayak uydurmaz da.
<laughs> Vallahi.
<laughs> Vallahi.
Ne sandın bok?
Uçlara bak, işiniz yok mu senin? Ezik.
Hanabi güzelim sen karışma. <laughs>
Gel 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 gel.
<laughs> Oğlum benim niye 15 asistim var amına koyayım ya.
Ne bileyim.
<laughs> Ya Zeynep abi bugün... Ay, neyse yazıyı çok oçlanıyorsunuz.
Kanka şunu.
<laughs> Ağlıyorsun ama. Ağlıyorsun ama. Hadi Berat. Kürşat.
Gel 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 gel.
Bilmiyorum ki ne yapmaya çalışıyor yıkık.
İşte bu.
Harikasın harikasın.
Korku korku onlara. Korku sapık oldu. Aha.
Ananın. Oğlum çok vuruyor.
Kürşat hayatının yanlışını yaptı.
Bozun şunu. Nasıl ne yanlışı? Devam et.
Amına.
Julian'ı kesmemiz lazım bak.
Bir dakika, bir kill size şey olsun, ne olsun denir?
Feda.
Fedamız yok lan. Bağış yap, bağışımız olsun. Bağışımız olsun.
Başından.
Kes o Julian'ı. Kovala kovala kovala.
<laughs> Beyler oyun çok keyifli.
Harbiden o Julian'ı gerçekten kes.
Arkadaşlar videoyu beğeniyorsun. Beyler ben bir red alayım mı?
Kaplumbağa, kaplumbağa, kaplumbağa gel gel gel.
Hadi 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 hadi. Kim amma Akdeniz'e vuruyor.
<laughs> Akdeniz'e bile giriliyor amına.
Ne oluyor anasını satayım?
Devam et, devam et, devam et. Gel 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 gel.
Geldim abi, geldim abi. Bas bas bas. Hız ver, hız ver.
Ekip nerede? Ekip nerede beyler?
Burada oğlum, burada.
Saniye.
Kuleye vur kuleye.
Konuşuyor.
Lan kuleye vurun lan.
Oo.
Aa.
Beyler sıçtık.
Yo kimse yok, kimse ölmedi. Kaybımız yok, kaybımız yok.
Kürşat.
Kayıp yok.
Amına.
Kayıp fazlası var.
Oy.
Helal.
Evet bu. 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 Yapma!
Ananı sikeyim, ormana öldüm.
Peki daha çok delirteyim mi?
Tike yazın tik.
Ormana öldüm.
Ne haber kanka?
Şey yazsana. Berat Hanabi yazsana. Hanabi gel bizimle oyna kazanırsın falan diye.
Ana abi sen gel bizim.
Gel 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 gel. Bu ne yapıyor lan burada? Bas bu piçi tut.
O ne lan?
Tut onu, tut onu.
Tut bunu.
Tut onu, tut onu, tut onu.
Hız ver. Hız.
Nereye gidiyorsun?
Amına.
<laughs> Nereye gidiyorsun? Nereye? Adamı nereden aldım? 18 asistle beyler.
17 benim de.
Dakika 7.
Bir kilim de var.
Dakika 7.
Beyler gizlen var, giriyoruz direkt gel.
Gel gel gel. Ananı satayım. Hanabi'nin şeyini varmış pardon.
Gel. Gel. Gel.
<laughs> Kürşat.
Gel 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 gel. Gel. Sıkıntı yok, bozdum onu. Al bir daha çektim onu piçi. Al.
Gel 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 gel.
O ne o?
Baba.
Bas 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 bas. Korkma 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 abisi, korkma korkma. Devam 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 devam.
Korkma bunu.
At Beyzat gel buraya.
Oğlum adamı çektim, gelsenize, bırakın bizi.
Aa pardon pardon pardon.
Pardon pardon pardon.
<laughs>
Baba. Ben oyunuma süt de katıyorum.
Beyler.
Beyzde keseceğiz sizi.
Gel şu Java. Gel şu Java. Ne yapıyor bu? Gel. Gel buraya.
Geliyorum bir saniye, ufak bir işim var.
Bu oyunun farkında değil galiba.
Beyzi keselim mi bunları?
Gel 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 gel. Beyzi de keseceğiz.
Oğlum bu kadar da ezilmezsin be.
Cabı kes, cabı kes.
Tamam tamam tamam, başkası tamam.
<laughs>
Devam et, devam et, devam et.
Buradan bir can
Gir ormana gir, ormana gir, ormana gir. Murat'a vurdu.
Bir dakika, ne yapıyor? Hız ver, hız ver.
Yok, 10 saniye.
Oğlum, kimse de hız yok mu?
9, 8.
Bende var, bende var. 7, 6, 5, 4.
Gel gel gel.
Verme, Aha, aha.
Gel bir şey söyleyeyim mi? Julian aşağıda. Julian aşağıda. Julian aşağıda.
O piçi tut. Bas. Amına
Kodum senin. Ne yapıyor lan burada?
<laughs>
Devam. Odet, Odet. Odet görüş verdi, gel.
Gel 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 gel.
Görüş verenin ağzına.
Devam et, devam et.
Şurada.
Soldan gittiler. Soldan gittiler.
Şuradalar, şuradalar, şuradalar aynen. Gel, gel.
Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et.
Çek şuradan, çek şuradan.
Nerede ki? Oy.
Aha.
Kardeşim.
Ben geliyorum, ben geliyorum. Dur beni bekle. Benim oğlum.
Gerek,
Gel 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 gel, bunu tut. Bunu tut. <laughs> Ağlıyorsun sen. Şu an kule altına almaya çalışıyor beyler.
Alamaz ki.
Gel.
Sen ağlıyorsun.
Korkma. 3 vs 1 gel.
Ağlıyorsun sen, ağlıyorsun. Ananı sik. Sen kimin?
Oğlum, sen kime lan? Kime lan? Kime kime?
Ananı! Cana bak! Cana bak!
Odette hangi yüzle yazıyor ya? Kanka, kanka Julian.
<laughs>
Julian, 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 Julian.
Beyler benim canım birazcık oraya gelmeye el vermeyebilir.
Ruby çöp oldu.
Julian sabah
Ezgin.
Kürşat'a bak ama. <laughs> Oğlum 34'e 3 ne ya? <laughs>
Julian yine paket. Gel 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 gel.
Bu arada 3 kere ölen benim ama.
Ben de bir kere öldüm lan.
Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Yanınızdayız ya amına koyayım. Bu niye gerilim yaratıyor?
Gel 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 gel.
Ben
Çekeceğim, çekeceğim, adam çekeceğim. Gel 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 gel. Çektim çektim çektim. Gel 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 gel.
<laughs> Allah tik geliyor beyler.
Tigreal Tigreal kes.
Aa!
Hayırdır ya, nereye geliyor?
Beyler.
Kürşat ultim görünmezlik var mı?
Beyler benim canım yok.
Var.
Verme ama.
Gel.
Aman.
Kes şunu, kes. Kes. Hayatını yanlış yaptı. Kes. Beyler arka.
Aa!
Tamam.
Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Nereye gidiyor bu arkadaş? Bu arkadaşın acelesi mi var?
Kesme. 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 Keme keme.
Gel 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 gel.
Beyler bir tanesini yakalayalım, <laughs> öldürmeyelim.
Affedelim.
<laughs> Bir canı bırakalım.
Bir dakika bir dakika. Şöyle yapalım. Hepsini keselim, son kalan kişiyi yakalayalım, kesmeyelim.
Tamam evet. Tamam mı?
Sonra da Tig'i bırakalım. Ne hikmetse.
Tamam mı? Tamam mı?
<laughs>
<laughs> Max 13 yaş. Ama tersler 31.
Ne kadar
Gel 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 gel
O ne oğlum?
Oğlum adamları bırak bırak bırak, toplan, buna gel, buna gel.
gel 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 gel.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Kanka Hanabi'yi kestik. Hanabi'yi kestik. Hanabi önemli.
Hanabi'yi kestik. Hanabi, Hanabi, Hanabi. Yavrum, gülüm.
Ana. Hanabi.
Gülüm sen bahseden çıkma.
İyi misin?
Bizim derdimiz bunlarla.
Hanabi'ye vurmayın lan.
Saldırın. Lord'a girmesinler bak.
Var ya şu an kafayı yiyor ha.
Başlamışlar oğlum Lord'a.
Ne demek?
Lord'a girmek bu ne cesaret. Hop. Babalar Lord'u çalar. Kesme.
Kesme kemeke.
Oğlum.
Acıması yok ki takımın.
<laughs> Takımın harbiden önce.
Sizi gidi.
Aa bu kim, kesme. Geri çekil.
Kesme, kesme, kesme.
Geri çekil. Geri çekil. Bak kesme.
Kesme, kesme.
Kesme. <laughs> Ya vurma orospu ya.
Ya vurma oğlum ya. Vurma oğlum ya.
Kalsın.
İlgi verin. Bir sihir tozu verelim.
<laughs> Ki bize verin. Canınızı bağışlayalım.
5 orospu bir ara.
<laughs>
Berat.
Tamam gel.
Benim hedefim bu. Amına. <laughs>
Gel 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 gel. Uy.
Gel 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 gel. Gel gel.
Ölme pahasına adamı çektim.
Nerede lan? Nerede bu adam? Vurma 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 vurma.
Oyun oyun bitiyor, oyun bitiyor. Kule vurma.
Minyon vuruyor.
Vurma vurma.
Minyonu kesin. Bizim minyonu kes.
Ananı satayım. Ananı satayım.
<laughs>
Esmer bir daha yapalım mı yazmış. <laughs>
Dikler geliyor. Flash atacak, çık.
Geliyorum.
Beyler bu maç 50'ye 11 nasıl?
Kim o base atıyorsun kafanızda?
<laughs>
Base atan kim?
<laughs> Kimse.
Bizim takımdan o, bizim takımdan. Bizim amına.
<laughs>
Kes kes onu da kes, onu da kes. Esmer aldı mı?
Gel çek.
Gel gel.
Tik nasıl kaçıyor? Tik nasıl kaçıyor?
<laughs> Topuk.
Tik. Gel lan.
Javid oyunu bitiriyor.
Ananı satayım.
Javid oyunu.
Aa, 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 aa.
Aa! Aa!
Aa. Lan benzin bozdurma lan. Lan bitirme lan.
Bitirsin lan bitirsin bırakın. Hak ettiler galiba.
Ya bitirmesin, bitirmesin. Biz bitir, bitir, bitir.
Amına! Aa! Hayır!
Bitirme bitirme bitirme.
Bitir!
Bitir.
Vurma vurma vurma. Kuleye vurma kuleye vurma.
Bitir, bizim oyun bitecek amına koyayım.
<laughs> Bitirdik, tuttuk oğlum, tamam lan.
Lan bitirsene. Ya.
Heyecan yapma.
Bak heyecan yapmayın ha.
Kolaydı. <laughs> 55'e 11 ne amına koyayım. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna doğru geldik. Umarım keyif almış, güzel vakitler geçirmişsinizdir. Sonraki videoda görüşmek üzere.
Arkadaşlar bu arada videoya beğeni atmayan hala varsa.
Heh. Onun ben